Meet new hairdroables, awesome hair with B F Fs and exclusive pair. New hairdroables.
Aa, bu ne böyle güneşli güneşli güzel böyle bir renktesin Gül abla.
Su içmek çok önemli bugünlerde biliyorsunuz. Her yarım saatte bir birkaç yudum su içiyor muyuz arkadaşlarım?
İçiyoruz.
Aferin size. Hepiniz çok seviyorum. Zaten size güvenim tam sonsuz arkadaşlarım. Ellerinizi sık sık yıkıyor musunuz?
Yıkıyoruz.
Forman hata Gül abla diyorsunuz. Yıkıyoruz. Kişisel hijyenimize dikkat ediyoruz. Herkes de şöyle bir kol boyu mesafe bırakıyoruz. Ve sağlıklı yaşamımıza devam ediyoruz. Gül ablanın videolarını bol bol izliyoruz arkadaşlar. Ve videoda çıkan reklamları atlatmıyoruz. Biz bakın neredeyiz? Çekim odasındayız. Yine her zamanki yerdeyiz ama farklı bir hava yok mu? Çünkü bugün İzmit'te güneş var. Hava çok güzel. Gelin size dışarıya göstereyim. Dışarı çıkamıyoruz ama şöyle uzaktan bakabiliyoruz. Şöyle güneşlenebiliyoruz. Ellerimizi, yüzümüzü güneşe dönüp de güneşlenebiliyoruz. Bunu yapın arkadaşlar. Güneşli havalarda pencerenin önünde durun ve güneş enerjisini vücudunuza aktarmış olun arkadaşlarım. D vitamini çok önemlidir. Hele de böyle zamanlarda. Hazır mısınız? Bu videoda Hairdorables, Hairdorables açacağız. Yani LOL bebeklerde çok sevdiğimiz şu erkek bebekler. Kız bebeklerin tokasıydı, pabucuydu, elbisesiydi, pırıltısı ışıltısına bayılıyoruz. Evet. Erkekler sadece bir pantolon, bir şort, bir de gömlek bizim gözümüzde. Hayır öyle değil. Erkekler de şık tasarımlarıyla karşımıza çıkıyor. Bakın işte böyle. Hayran olmak mümkün değil. Bir de yakından gördüğümüzdeki halimizi düşünemiyorum. Bu pakette ekstra bir sürpriz bizi bekliyor. Bu bir B F F, en yakın arkadaş paketi. Bir tane kız. Onu zaten sürpriz yapmamış, saklamamışlar. Ama diğer karakterimiz hangisi? Onun en yakın arkadaşı kimmiş? Birazdan hep birlikte öğreneceğiz. Hazırsak paketimiz açılsın.
Hairdorables, we are hairdorables. Now they do is up to you. Curl it, crimp it, or curl it. Ooh.
Dolabımızı açmak için şuradaki sarı butonu aşağı doğru açıyorum. Vay canına, ne güzel bir tırtık sesiydi öyle.
E, hiçbir şey değişmedi.
Oh.
Aa.
Bu ne demek oluyor? Gerçek bir dolap havasında. Paketin üzerindeki ikinci yönlendirme yeri Open Here yazan yerden dolabın kapağını açıyorum. Dolabımın kapağı cırt cırtlıymış. Ve wow! Dolabımın kapağında üç boyutlu bir karton var. Wow! Havuzumun içinde unicorn şişme bir simit var. İçine bebeğim binecek ve havuzun içinde oynayacak. <gasps> Bir de top varmış. Havuz eğlencelerine bayılıyoruz hepimiz, öyle değil mi? Bir yaz gelse de havuza denize koşsak. Şezlong iki kişilik. Acaba yanında hangi iki arkadaşını götürecek? Tabii ki pembe saçlı kız dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi ne yapalım? Önce kız bebeğimizi görelim.
Vay canına.
Wow! Bu ten rengi neden böyle sence? Çünkü o bir yazlıkçı. Tatile gitmiş tabii ki. Diğerlerinden renginin farklı olması çok normal. O bronzlaşmış, hatta tatilinin ortalarında. Ver bana ellerini. Ya elbisesinin üzerinde unicorn var. Bakın uyuyan unicorn. Aynı buradaki gibi. Ver elini bana. Hadi bakalım. Hop yap. Hoppa.
Artık ellerimdesin.
O ayakkabıların güzelliği.
Çok tatlı, çok güzel.
Sence ayakkabısının üzerindekiler ne?
Ay, unicorn kanatları tabii ki.
Vay canına.
Elbisesinin güzelliği yetmemiş, bir de üzerine hırka giydirmişler. Elbiseyi inceleyelim. Arkadan yarım cırtlı. Elbisenin arkası tulum gibi görünüyor. Ve model vermişler. Bu bir balon etek. Yanağında bir cupcake tatusu var. Bu bir geçici dövme olsa gerek. Hani böyle yazın sahillerde falan yaparlar ya, birkaç günlük. İşte onlardan. Havuza girince hemen etkisini kaybedecek ama saç tasarımı Buse'cim. Bu kadar değişik bir saç tasarımının bence hemen beyninde resmini çek. Bebeklerimizin saç kombin challenge'larda işine yarar. Bebeğimin bu saç modelini kendi saçınızda uygulayıp bana Instagram'dan atar mısınız arkadaşlarım? Biraz zor gibi görünse de bakın oldukça iyi bir işçilik çıkarmışlar. Ve şimdi sırada beklediğimiz an. Erkek bebeğimiz kimmiş? Ona bakacağız.
<gasps>
Serinin diğer bebekleri. Koleksiyoncu broşürümüze şöyle bir göz atalım. Birinci seride bizi hangi bebekler bekliyor? Erkek bebeklerin sürpriz olduğu harika bir paket bu. Bizim bebeğimizin ismi Willow Cakes'miş. Erkek bebek için hepinizden ben açana kadar birer tahmin istiyorum. Buse sen de dahilsin bunlara. Hadi tahmin et.
Ben Graphic Greg diyorum.
Yani gönlün onu istiyor.
Gönlüm onu istiyor, evet.
Benim gönlüm de onu istiyor ama.
Aa, ben kimin çıkacağını anladım ki.
<gasps> Game Greg kim?
Surf tahtası var elinde.
Nereden biliyorsun?
Tank Ten Logan.
Gerçekten mi?
Bence o çıkacak.
Eminsin.
Emin değilim ama bence o.
Çünkü yaz konseptine en uygun o gibi görünüyor.
Aynen öyle.
Olabilir. Hadi o zaman açalım. Hadi onu bulmaya birinci kameradan başlayalım. Tam parçaları. Bebeğimiz bunun üzerinde ayakta duracak. Ve bir sürpriz poşet. Şimdi ikinci kameraya geçelim. Bir stand daha. Bu da Willow Cake'in standı. En iyi arkadaşlar birbirlerine destek olurlar. Arkadaş için de bir stand getirmiş. Şimdi üçüncü kameraya geçelim. Bakalım bizi burada hangi sürpriz bekliyor? Bir sürpriz poşet. Dördüncü kameradayız. Bir sürpriz poşet daha. Ve stop. Open me last. Dur, beni en son aç. Tamam, öyle yapıyorum. Gelin o zaman önce sürpriz paketlerimizi açalım. Standımızın üzerine takalım madem. Senin gelmeye gönlün yok.
<gasps> İnanmıyorum.
Anladın mı?
En istediklerimden biri geliyor.
Gerçekten anladın mı Buse?
Aksesuarından hemen anladım.
Harika bir hamburger tabağı bu. Hem de ellerine takabilecekleri şekilde. Sevgili Buse'cim ve canım arkadaşlarım, Hairdorables bebeklere hayranlığım bir kat daha arttı. Pizzası, hamburgeri, şimşek ve yıldızı harika stickerlarıyla şöyle ilk poşetimden mutluyum ve memnunum. Teşekkür ederim. Bakalım ikinci poşetimin için. <gasps> Heyecandan elim ayağıma karıştı arkadaşlar. Harika bir doğum günü pastası. Bunu bence kendi için de getirmemiştir. Yani bu bir erkek pastası olamaz Buse'cim.
Hayır, zaten bir tanesi Willow Cake'in kamerasıydı, bir tanesi Hair Dude'un kamerasıydı.
Aa, karıştırdık o zaman biz.
Evet.
Ya poşetler karıştı birbirine. Tamam, bunlar Willow Cakes'in. Kendini bu seride bayağı bir geliştirmiş. Bakın tokası bile gerçekten bizim kullanmamız için uygun sanki. Kocaman ve çok güzel. Şimdi diğer poşete geçelim. Wow!
Wow.
Bunlar birer plaj terlikleri.
Nickname yani takma ismi Willow Cakes. Mottosu yani hayatında örnek aldığı cümle.
Işıltıyla her şey daha güzel.
Vay canına.
En yakın arkadaşı ise Max'miş. Hadi gelin katalogdan Max kimmiş bakalım.
Zaten direkt hamburgerden görürsünüz.
Hani Max nerede? Ya gerçi ben buna odaklandım. Buse sen kesin bu çıkış. <gasps> Max geliyor. Buse görür görmez zaten ilk önce onu istememiş miydin?
Evet.
Yaşasın Max. Başka poşetimiz kaldı mı? Var tabii ki ya. Max'i görünce ben birazcık elim ayağıma dolaştı. Doğrudur arkadaşlarım. Wow.
Vay canına.
Woo! Bu da Max'in kimlik kartı. Max'in künyesi. Belki onunla birlikte gelecek. Hadi onu kimlik kartıyla beraber bulmak için kamerasının kapısını açalım. Wow! Gel buraya Max. Totally red dude inside. İçinde olan bir şeyden bahsediyor. Lütfen bunun tercümesini bana edin arkadaşlarım. Adeta bir peynir kabıydı. Bakın dolabında neler varmış. Gelin önce Max'in tarzına bakalım. En beğendiğim kombini işte bu oldu. Serseri kılıklı gömlek çıkmış içinden, çok güzel. Bunlar pijamaları mı yoksa? Değilmiş. Max'e ulaşmak için paketin jelatini açıyorum. Wow! Evet, dediğim gibi künyesi içindeymiş. Gel buraya Max. Gel buraya bebeğim.
Vay canına.
Sen çok yakışıklısın. Saçların çok güzel. Hemen tişörtüne bakalım. Şortun da harikaymış. Hamburgerli bir tişört ve üzerinde yelek var. Ne kadar hoş bir tarzın var senin ve işte onun künyesi. Hadi bakalım isminden başlayalım.
Takma ismi Barbecue in Max.
Wow! Demek ki ızgarayı seviyorsun.
Hobisi neymiş?
Hafta sonu barbeküsü.
Zaten hamburger sevmesinden belliydi. Peki Max'in özel yeteneği neymiş?
Mangal ustasıymış. İyi mangal yakar, etleri güzel pişirirmiş.
Ve o etlerden de hamburger yaparmış.
Evet, harikaymış. Bu seriye bayıldım arkadaşlar. Seriyi... Madem Buse'cim, tabii ki terlikler buna ait.
Efendim? Evet, tabii ki de.
İşte böyle ya. Bir şey söyleyeceğim. Bizim ülkemizdeki erkekler mangalı yakarken ayaklarında evet böyle terlik olur ama üstlerinde atlet olur Buse.
Hı hı. Evet.
Beni izleyen arkadaşlarım, siz de büyüdüğünüz zaman mangal yakacağınızda kombininiz böyle olmalı. Bu kadar şekil, bu kadar bakımlı, bu kadar hoş olmalısınız.
O zaman aksesuarlar değişsin.
Ve en yakın arkadaşlar buluşmasına şahit olduk arkadaşlarım. Ben çok mutluyum. Bebeklerimi çok beğendim. Tokayı hemen sahibine ulaştırdım. Ona daha çok yakıştı. Benim tokam böyle kalsın şimdilik. Sonrasında değiş tokuş ederiz. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna sizler de basmayı unutmayın. Bebeklerimiz hakkında yorumlarda konuşalım, tartışalım. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Aksesuarlarına bayıldım. Lütfen her detayla ilgili sizlerle yorumlarda konuşmuş olalım. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Dünyanın en güzel, en uzun saçlı bebekleri Hairdorables on bir sihirli sürprizli oyuncak paketlerin içinden çıkıyor. Nasıl yani? Benden de mi daha güzel Gül abla? Doink oldum arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğimi şaşırdım. Bizim çok değer verdiğimiz şirin mi şirin lol bebekler duymuş bunu. Hay Allah, böyle bir açılış yapmak. Ama gerçekten çok güzel değiller mi? Şunlara bakın arkadaşlar. Daha önce açtığımız Hairdorables'le videoya başladım arkadaşlar. Kötü mü yaptım? Bakın saçları ne kadar uzun. Aslında hiç aslında evet abartmadım değil mi arkadaşlar?
En uzun ve en güzel demekle. O zaman lol bebeklerim alınmasınlar. Ya biz ya biz ya biz.
Ya biz ya biz ya biz.
Wow arkadaşlar. Wow, bir ordu arkamızda. İyi ki en uzun saçlı ve gerçek saçlı demedim ki. Gerçek saçlı aynı zamanda arkadaşlar bebeğimiz. Bakın gerçek saçlı bir sürü misafirimiz daha varmış. Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Bizim bir de Shopkins bebeklerimiz vardı. Onların saçı da gerçekti. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, gerçek saçlı bebekleri hepimiz çok seviyoruz, öyle değil mi? Muhteşem güzel Hairdorables bebekleri de işte tam olarak böyle. Big Hair Don't Care. Hairdorables koleksiyonunda tam otuz altı farklı bebek varmış arkadaşlar. Koleksiyonun ikinci bebeğini bulmaya benimle birlikte var mısınız arkadaşlarım?
Varız.
İlk bebeğin ismini hatırlayan arkadaşlarım, hadi bakalım sizi yorumlara alalım. Bütün gerçek saçlı arkadaşlarımızı şöyle sahneye alalım. Bizi buradan izleyip jürilik yapsınlar. Ve şimdi o an. Heyecanlıyım arkadaşlar. İkinci Hairdorables. Evet, koleksiyonumun ikinci bebeğini bulmak için ambalajımı açıyorum. Değişik bir ambalajı var. Dolap şeklinde zaten, çok eğlenceli, keyifli bir oyuncak paketi. İlk açtığımda ambalajın farklılığını gördüğümde çok şaşırmıştım.